Peygamberimizin hayatında Arap kültüründen kaynaklanan şeylerle İslam'a ait olan şeyler nasıl ayrılır? Mesela Peygamberimizin kıyafeti, eliyle yemek yemesi gibi şeyler. Biz bugün bunları yapmalı mıyız? Ee, Peygamberimiz bütün dünya Müslümanları için bir elbise modeli ortaya koymamıştır. Elle yemek yeme konusu da öyledir. Bunlar örf adetlerle ilgilidir. Ama bir Müslüman peygamberine benzemek ister. Bazen eliyle yer. Elle yemek ayrıca güzel bir şeydir. Yemeğine göre değişir tabii ama elle yiyen insan daha mutlu olur. Elle yemenin ayrı bir tadı vardır. Peygamberimizin eliyle yemesi sadece Arap olduğundan değildir. Yani her Arap eliyle yemez ve Arap olmayanların da bir kısmı eliyle yer. Yani bu yalnız Araplara mahsus diye bir şey yok. Bu gibi konularda e, yani peygamberimize benzemek isterse bunu yapar ama bazı konularda sünneti tabi doğru anlamak lazım. Sünnet esas maksadı anlamak lazım. Mesela peygamberimiz e, mesela bir kıyafet giyiyorsa o kıyafette asıl maksadı ne? Onu anlamak icap eder. Onu sünnet olarak kabul etmek gerekir. Mesela misvak kullanmak veya diş fırçası kullanmak. Şimdi Peygamberimiz zamanında diş fırçası yok, macun yok. O zamanın şartlarında en güzel şey misvak denilen ağacın dalı. O da dişi temizliyor, hem de sağlıklı. Şimdi asıl olan dişi temizlemektir. Bunu diş fırçasıyla da yapabilir. Ama Peygamberimizin hatırlamak için aynı zamanda misvak kullanması çok daha güzel bir şeydir. Ya da ikisini beraber kullanması. Diş fırçası da kullanır, macun da kullanır. Çünkü misvak dişin iç kısmını temizlemez. Dışını temizler. İç kısmını da temizleyebilmek için diş fırçası gerekir. Ve diş fırçası kullanan insan da yine sünneti gerçekleştirmiş oluyor. Dişi temizleme sünnetini.
Ama misvakın başka faydaları da vardır. Göze bile faydası var. İltihaba bile faydası var. Yani misvakın faydalarını doktorlar bir sürü fayda sayıyorlar. Ama onlar ayrı. Bir insan mesela diş fırçası kullansa temizlik sünnetini yine yerine getirmiş olur. Sünnete böyle bakmalıyız ama misvakı da küçük görmeden ve gereksiz demeden. Yine misvak kullanan gene kullanmalı. Misvak yine de sünnettir. Yani diş fırçası sünnet, e, onu e, sünnet kabul edip misvakı sünnet kabul etmemek doğru olamaz. Peygamberimiz elle yemişse onu hatırlamak için biz de elle yeriz. İlla bunun Arap olmakla alakası yok yani. Ama Peygamberimizin asıl sünnetlerinden biri de nedir? Karşıdaki insanların midesini bulandırmamaktır. Peygamberimiz kibar bir insandı aynı zamanda. Bu da sünnettir. Kibar olmak, medeni olmak, bu da sünnettir. Eğer yanındaki adam elle yediğin zaman midesi bulanan narin bir adamsa orada kaşıkla, çatalla yersin, onda midesini bulandırmazsın. Kendi evinde yerken peygamberini hatırlamak için elle de yersin. Bunun Arap olmakla olmamakla bir alakası yok yani.